Evet arkadaşlar, ayarlara giriyoruz. Google hesabı, Gmail hesabı, çıkış yapma, silme, oturum kapatma, hesap kaldırma nasıl yapılır? YouTube hesabı kaldırma, silme, oturum kapatma, çıkış yapma nasıl yapılır? Bunun için ayarlara gidiyoruz ve ayarlar sekmesinden hesaplar sekmesine gidiyoruz. Hesaplar sekmesinden Google sekmesini tıklıyoruz. Google sekmesinden en alttaki sil butonu var. Hesabı sil kısmına tıklıyoruz. Yani biz hesabı sil dediğimizde bize uyarı geliyor. Hesap kaldırılsın mı diyor. Biz tabii ki hesabı kaldırılsın diyeceğiz. Yani sil diyeceğiz ama hesapta herhangi bir silme işlemi olmayacak. Sadece hesaptan çıkmış yapmış olacağız. Bu hesabı sil dediğimde bu kurulu Gmail'imizden çıkış yapmış olacak. Tekrar şifreniz ile gidebilirsiniz. Tekrar kullanabilirsiniz. Bu sizin tamamen sizin tasarrufunuza kalmış. Sil diyorum ve şu an Gmail'im çıkış yapıldı. Emin misiniz diyor. Eminim diyorum ve benden e, şifre istiyor. E, ekran şifresini girdikten sonra iş tamam. Geçmiş olsun.